Sanki Gölbaşı yerleşkemiz her mekan sıkıntısı çekildiğinde birilerinin gönderilmek, hatta kendi birçok arkadaşımın kullandığı tabirle sürgün alanı olarak algılanmaktadır. Bu yanlıştır. Önce bir noktayı vurgulamam lazım gelir. Bizim e, Gölbaşı yerlemiş, yerleşkemiz bin dokuz yüz doksan üçten beri değerli rektörlerimizin her birinin ayrı ayrı katkılarıyla bir noktaya gelmiştir. Tabii ki sıkıntılar vardır. Ancak bu giderilmeyecek sıkıntılar değildir. Ancak şunun da altını net olarak çiziyor olmamız lazım gelir. Gölbaşı yerleşkemiz Ankara Üniversitesi'nin mekan sorununu baştan aşağı çözebilecek bir e, alanda değildir. Çünkü neden? Düşünebiliyor musunuz? Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin yerleşim alanı otuz bin dönümdür. Çukurova Üniversitesi Balcalı tesislerinin yerleşim alanı yirmi iki bin dönümdür. Bizim Gölbaşı tesislerimizin, yerleşkemizin alanı ise sadece bin yetmiş iki dönümdür. Yani her derde deva değildir. Dolayısıyla biz bu alanı hakikaten itinayla korumalı ve gelecek on yıllık, yirmi yıllık planlarını şimdiden yapmalıyız. Ancak e, ziyaretlerimde gördüm ki e, çok düzensiz bir biçimde, plansız bir şekilde nasıl olsa kimse gitmeyecek diye yeni kurulmayı, kurulmayı arzu eden birçok bölümler ya da küçük küçük binalar sağa sola serpiştirilmiş bir durumda görülmektedir. Şimdi e, bunun için de önlem alınmalıdır. Peki bütün bu gerçekleri görüp ben ne yapmalıyım? Bu bölge e, birilerinin sürgün alanı, birilerinin zorla götürülmek istediği bir yer olmaktan çıkartılacaktır. Çünkü neden? Zaten alan emin olun büyük değildir. bin yetmiş iki dönümde biz üniversitemizi gelecekte ileriye taşıyacak yeni bölümleri burada kurmak mecburiyetindeyiz. Bizim üniversitemizin mühendislik fakültesi vardır ama ne acıdır ki makine mühendisliği yoktur, inşaat mühendisliği yoktur, elektrik mühendisliği yoktur. Dolayısıyla bir rektör olarak bana düşen ilk görevlerden birinin sanıyorum bu mühendislikleri açmak olacaktır. Bu üç mühendisliğin desteğiyle açmayı tasarladığım bir diğer çok önemli, ülkem içinde önemli bir diğer husus enerji enstitüsünü açmak olacaktır. Özellikle yenilenebilir enerji enstitüsü olarak adlandıracağım bu enstitü hem ülkemizin sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle örtüşecek, hem e, biraz e, ilerleyen safhalarda size bahsetmek istediğim belli projelerimi gerçekleştirmekte çok önemli bir desteğim olacaktır.
Ve gene Gölbaşı tesislerinde yapmayı arzu ettiğim bir diğer husus ise e, uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemleri merkezinin kuruluşu olacaktır. Birçok arkadaşımız farkında olmayabilir. Ama sekizinci beş yıllık planın yüz elli altıncı sayfasında bizim devletteki neredeyse bütün bakanlıkların yatırımlarının bu coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılamayla olması gerektiği e, döküm olarak verilmektedir. Bunun zımni anlamı şudur. Hangi bakanlık ne yatırım yapacaksa yapsın, bundan sonra coğrafi bilgi sistemlerini kullanacaktır. Sadece ülkemizde değil, Avrupa projelerinin tamamında, istisnasız tamamında coğrafi bilgi sistemleri kullanılacaktır. Peki üniversitemiz buna hazır mıdır? Hayır değildir. Peki uzaktan algılama ile ilgili projelere talepte bulunabiliyor muyuz? Hayır, bulunamıyoruz. Peki bunlarla ilgili çalışan kişiler hiç mi yok bizim üniversitede? Emin olun bu dolaşmalar esnasında memnuniyetle gördüm ki on on beş arkadaşımız zaten ayrı ayrı değişik sebeplerle bu çalışmaları yapıyorlar. E bu çalışmaları yapan kişilerden biri de benim. Ülkemin sürdürülebilir kalkınma modelinde bunun çok önemli olduğunu biliyorum. Dolayısıyla e, Gölbaşı'nda özenle geliştireceğimiz bölümlerden biri de bu uzaktan algılama ve coğrafi bilgiler sistemi merkezi olacaktır. Bu neden önemlidir? Avrupa projeleri başta olmak üzere biraz evvel zikrettiğim gibi Türkiye'de de milyon dolarlık projeler, bu sistemler eğer becerilebilirse size verilebilmektedir. Dolayısıyla bu gelecekte üniversitemiz için de çok önemli bir kaynakların merkezi olacaktır. Belki çok özenle yapacağım şeylerden biri de Gölbaşı yerleşkemizde bir kongre merkezi olacaktır. Ya Allah aşkına bu kadar yıllık üniversiteyiz diyoruz. Her şeyimizle övünüyoruz. Koskoca Ankara Üniversitesi'nin bir kongre merkezi yoktur. Ve ne acıdır ki Ankara Üniversitemize dışarıdan hoca geldiğinde bir kongre için e, büyük bir öğretim üyesi grubu geldiğinde ağırlayacak yerimiz de yoktur. Birçok öğretim üyemiz kara kara düşünmektedir. Acaba dışarıdan bırakın kongre için, doçentlik e, imtihanları için birileri geldiğinde nerede ağırlayacağım diye telaşa kapılmaktadır. Dolayısıyla üniversitemizin bu ayıbını, bu ihtiyacını ortadan kaldırmak için öncelikle ve özellikle Gölbaşı yerleşkemizde bir kongre merkezi tasarlama e, ihtiyacı duydum ve bunun ön hazırlıklarını da yaptım. E, tabii siz bir kongre merkezi yaparsanız birçok ihtiyaca yönelik bir misafirhaneyi de tasarlamak mecburiyetindesiniz. Ankara Üniversitesi'nin maalesef sağda solda on on beş kişiyi ağırlayacak misafirhaneleri vardır. Ama bir kongreyi ağırlayacak kadar e, geniş altyapıya sahip değildir. Dolayısıyla böyle bir eksiğimiz de ortadan kalkmış olacaktır.
Ben acizane kırk sekiz ülkede yüzü aşkın üniversiteyi ziyaret ettim. Ve gördüğüm en önemli merkezlerden biri, en önemli kurumlardan biri merkezi laboratuvarlardır. Ve bu üniversitemizdeki bölümleri, fakülteleri dolaştığımda gördüm ki birçok alet edevat açısından zengin olan üniversitemiz bu alet ve edevatları bazen farklı fakültelerde farklı hocalara defalarca satın almış. Halbuki biz bir merkezi laboratuvar kurabilseydik eğer, hem bunları daha e, rentable olarak kullanma şansımız olurdu, hem de yirmi dört saat bu merkezi ayakta tutma şansımız olurdu. Yurt dışında doktora yaptığım İngiltere'de hiçbir laboratuvar akşam oldu arkadaşlar hadi kapatalım gidiyoruz dememişlerdir. Herkes belli bir randevuyla gece gündüz çalışmakta ve bütün laboratuvarlar profesyonel ellere teslim edilmiş olmaktadır. Yani hiçbir laboratuvar herhangi bir hocanın gözetiminde ya da denetiminde değildir. Çünkü neden? O alet ve edevatın ekonomik olarak kullanılabilmesi için birçok kişi tarafından, tabii ki ihtiyacı olan birçok kişi tarafından kullanılmalıdır. Kimin gözetiminde kullanılmalıdır? Oradan sorumlu o teknisyenlerin yirmi dört saat vardiyalı olarak çalışan teknisyenlerin gözetiminde bu kullanılıyor olmalıdır. Bu bakımdan her türlü önlemi alarak merkezi bir laboratuvar tasarlayacağım. Üniversitemizde e, illa hocaların ellerindekilerini toplayacağım diye bir kayıt yok ama gelecek yirmi birinci yüzyıla hitap edebilecek birçok lüks alet ve edevatla donanmış bir merkezi laboratuvarı hayal ediyorum. Olması gereklidir diye düşünüyorum. Hatta bu laboratuvar sadece bizim üniversitemize hitap etmemelidir. Bu laboratuvar bu imkanlara sahip olmayan diğer Doğu, Güneydoğu Anadolu'daki birçok üniversitemizde bulunan birçok araştırma görevlisinin, hocaların eğitim, öğretim ve araştırmalarına da hizmet etmelidir. Ve bu arkadaşlarımızla geldiklerinde yine Gölbaşı tesislerinde yapacağımız o misafirhanelerde kalıyor olmalıdır. Bu rahatlığı hissediyor olmalılar. Bu bakımdan e, yapacağımız bir hizmet, geometrik büyüyen bir hizmet olacaktır. Ve tabii ki bu üniversitelerden gelecek arkadaşlarımız Ankara Üniversitesi'ndeki değerli hocalarımızla yan yana gelerek belki bir sinerji oluşacak ve çok farklı alanlarda çok farklı araştırmaların bir arada yürütülüyor olması da gerçekleşecektir. Bu bakımdan bunu çok önemsiyorum. Dolayısıyla altını bir kez daha çizerek söylüyorum. Gölbaşı yerleşkemiz bizim sürgün alanı değildir ve olmayacaktır. Gölbaşı yerleşkemiz canım sıkıldı diyenin bir yerlerde küçük bir takım binalar yaptığı yer olmayacaktır. Ve Gölbaşı yerleşkemiz herkesin gitmek için arzu ettiği bir alan olacaktır. Ee, ümit ediyorum bu hedeflere ulaşırız.